Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Hoş geldiniz. Promosyonları güncellemeye, sizleri videolaştırmaya, haberleştirmeye devam ediyoruz. Bir ilimizde daha promosyon güncellemesi devam ediyor. Çukurova Üniversitesi'nde arkadaşlar. Çukurova Üniversitesi'nde faaliyet gösteren tüm sendikalar adına dün yirmi yedi Eylül iki bin yirmi iki tarihi ile rektörlük ile yapılan görüşmede İş Bankası on beş aylık kalan süre için on bir bin T L teklif etti arkadaşlar. Yani kalan süre için sözleşme feshedilmedi. Ek süre istendi. Yani on beş ay için ben sana on bir bin T L daha veririm dedi. Yeni İş Bankası tüm sendikalar olarak talebimiz yirmi iki bin beş yüz T L olarak belirttik demiş. Çukurova Üniversitesi'nde tüm sendikalar istenen rakam verilmezse feshedilmesi hususu ile ilgili yazı rektörlüğe iletmiştir diyor. Yani Adana Çukurova Üniversitesi'nde dün yapılan yirmi yedi Eylül'de yapılan rektörlükle yapılan görüşmede İş Bankası on beş aylık kalan promosyon sözleşmesi için ek olarak on bir bin T L ödemeyi teklif etmiş. Ama sendikalar yirmi iki bin beş yüz T L olsun diyor. Bilginiz olsun, Adana Çukurova Üniversitesi'nde çalışan kamu çalışan arkadaşlara duyurulur. Bu rakam kabul edilmeyecekmiş. Sendikalar istenen rakam verilmezse feshedilmesi için promosyonun yazıyı rektörle iletmiştir diyor. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Bizler promosyon adına gelişmeleri vermeye devam edeceğiz.